Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde matematiksel ifadelerle çalışacağız. Bundan önceki dersimizde standart giriş çıkış fonksiyonlarından bahsetmiştik. Printf, scanf gibi. Bundan sonra sık sık onları kullanıyor olacağız. Bu yüzden onları kullanırken çok fazla detaya girmeyeceğim. Bundan önceki dersi izleyip daha iyi kavramanızı istiyorum. Artık o fonksiyonları kullanırken çok fazla detaya inmeyeceğim çünkü. Hemen üzerinde şimdi 4 işlem gibi olayları gerçekleştirebileceğimiz iki tane tam sayı tanımlayalım. Integer sayı 1 ve sayı 2 olsun. Öncelikle bu programa içeriden atamaları yapalım. Sayı 1'in değeri 5 olsun. Sayı 2'nin değeri de 7 olsun. Biz bu iki sayıyı öncelikle toplayalım isterseniz. Hemen toplam diye bir değişkenin içerisine sayı 1 artı sayı 2 gibi bir işlemi gerçekleştirip toplam adlı değişkene atadım. Yani 5 ve 7 değerini aldım, toplam adlı değişkene atadım. Toplam adlı değişkeni kullandığım için yukarıda toplamın türü integer, sonucu integer çıkacak. Yani 12 tam sayı bir veri. Bu yüzden yukarı toplam değişkeni, yani kullandığım her değişkeni yukarıda tanımlamak zorundayım veri tipiyle birlikte. İsterseniz bu şekilde kullanırsınız. İsterseniz de toplamın hemen önüne integer yazar. Burada yazmak durumunda kalmazsınız. Ama biz bu şekilde kullanalım. Artık sizin kullanımınıza kalmış. Artık toplam adlı değişkenim kullanılabilir halde. Yani toplam adlı değişkenim şu anda değeri sayı 1 artı sayı 2 12. Hemen bunu ekrana yazdıralım ve görelim. Toplam değişkenimizin adını yazıyoruz. Programı çalıştıralım hemen. Gördüğünüz gibi toplam değeri 12'yi verdi. Dilerseniz bunun farklı bir kullanımı daha var. O şekilde de yapabilirsiniz. Hiç toplam değişkenine ihtiyacınız yok aslında. Hemen burayı yorum satır haline getireyim. Program okumasın. Buraya toplam değişkenin yerine yapmak istediğim işlemi yazabilirim. Yani sayı 1 artı sayı 2 dediğimde aslında az öncekinin, yani buradaki satırın aynısını yapmak istiyorum. Program gelecek, sayı 1 ile sayıyı okuyacak. Buradaki operatör sayesinde işlemi gerçekleştirip buradaki tip belirleyicisinin yerine yazacaktır. Şimdi çalıştıralım, aynı sonucu verecektir. Gördüğünüz gibi toplam 12 değerini verdi. Buna benzer diğer işlemleri de gerçekleştirebiliriz. Ben burayı bu şekilde de yazabilirsiniz ama ben bu şekilde yazmaya çalışacağım. Şimdi fark diye bir değişken tanımlayalım. Buraya da sayı 1 eksi sayı 2 diyelim.
Fark adlı bir değişken tanımladığımız için, kullandığımız için yukarıda o değişkeni tanımlamak zorundayız yine. Hemen aşağı inelim. Onu da ekrana yazdıralım. Fark eşittir diyelim. %d. Farkı da tam sayı çıkacaktır. Çalıştıralım programımızı. Noktalı virgül unutmuşuz. Toplam 12, fark eksi 2 dedi. Bu daha düzgün görünsün diye burada hemen %d'den sonra ters slash n koyarsak bir satır aşağı atlayacak. Daha sonra fark yazacak. Şimdi çalıştıralım. İşte toplam 12. Fark eksi 2 dedi. Yine isterseniz buraya sayı 1 eksi sayı 2 yazabilirdiniz. Hiç fark etmez. Diğer işlemimizi gerçekleştirelim. Çarpım işlemi için eşittir. Sayı 1 çarpı sayı 2 diyoruz. Hemen orada hiç uzatmadan kopyala yapıştır yardımıyla buraya çarpım diyelim. Buraya da çarpım değişkenimizi yazalım. Şimdi çalıştıralım. Çarpımı tanımlamamışız yukarıda. Yukarıda çarpım adlı değişkenimizi de tanımladık. Şimdi çalıştıralım. Gördüğünüz gibi toplam fark çarpımda 35. Yine bir satır aşağı yazsın diye bu sefer farkın olduğu satırın sonra ters slash n fonksiyonum yardımıyla bir satır aşağı atlıyorum. Toplam 12, fark eksi 2, çarpım 35 verdi. Doğru bir şekilde verdi. Şimdi gelelim bölme işlemine. Bölme işlemi biraz farklı. Yani biz 5'i 7'ye böldüğümüzde ya da 7'ye 5'e böldüğümüzde bir tam sayı çıkmayacak. Yani gerçel bir sayı verecek bize. Bu yüzden biz daha önce float ve double gibi veri türlerinden bahsetmiştik. Bu gerçel sayılar için kullandığımız. Örneğin ben bölüm diye bir değişken tanımladım. Sayı 1 ve sayı 2'ye böldüm. Bölüm gerçekleştirdim. Bölümün sonucu, isterseniz öncelikle hemen buraya bir bölüm yazalım. Neler olduğuna bakalım. Bölüm yazdım. Aşağıda gelelim bölümü yazalım. Hemen buraya da değişkenimizin adını yazalım. Programı çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi bölüm değerini 0 verdi. Bir ters slash n bırakalım şuraya. Daha sağlıklı görmek açısından. Evet, gördüğünüz gibi bölüm değerini 0 verdi. Çünkü biz 5'i 7'ye böldüğümüzde bir tam sayı çıkmıyor. Virgüllü bir sayı çıkıyor. Bu yüzden bölüm değişkenimizin veri tipini float ya da double yapmamız gerekiyor.
Buraya hemen bölümün oraya gelip bir float yazabiliriz. Hiç fark etmez. Ayrıca float değerinin %D değil %F kullanmamız gerekiyor. Şimdi ben programı çalıştırdığımda yine bu şekilde aslında doğru sonucu vermesi gerektiğini bekleyebilirsiniz. Fakat yine yanlış sonucu verecektir. Hemen bir çalıştıralım. 0.000 diye. Sonucu da doğru vermek istiyor ama tam olarak doğru sonucu elde edemedik. Buradan veri tipi dönüşümünden bahsedeceğim. Yani sayı 5 ve sayı 7'yi, her iki sayıyı benim değiştirmem lazım. Veri tipi dönüştürmesi float ya da double'a, hangi veri tipini kullanıyorsam ona dönüştürmem gerekiyor. Burada float bölüm dedikten sonra her iki sayının önüne parantezler içerisinde float yazıyorum. Bu şekilde sayı 1'i float'a çevirdim. Sayı 2'yi de float'a çevirdim. Şimdi çalıştırmak istediğimde gördüğünüz gibi 0.71 küsuratlı bir şeyler verdi. Daha önce anlattığım üzere isterseniz virgülden sonra istediğiniz kadar basamak yazmasını isteyebilirsiniz. Onun için yapmanız gereken şurada yüzde ile f arasına .1, .2 gibi kaç basamak sonrasını yazmasını istiyorsanız onu belirtebilirsiniz. Çalıştırdığımızda 0.75 çıktı. Bu şekilde küsuratlı işlemlerle çalışacaksanız eğer format değişikliği yapmayı unutmayın. Format değişikliğini de kısaca böyle yapıyorsunuz. Eğer isteseydiniz bunu double yazsaydınız, yani double bölümü double tanımlasaydınız bu sefer floatları da double yapacaktınız. Zamanı gelirse zaten veri tipi dönüşümlerinden biraz daha ayrıntılı söz ederim. Biz değişken değerlerini programın içerisinde verdik. Şimdi artık kullanıcıdan değerler alıp bu değerler üzerinde işlemler yapalım. Hemen bu satırlarımızı yorum satırı haline getirelim. Şimdi programcıdan 2 adet sayı girmesini isteyelim. İşlem yapabileceğimiz. 2 adet sayı gireceğiz ve bu iki adedi aklımızda tutacağız, iki sayıyı. %D tam sayı alacağımız için V adres operatörünü kullanıp değişkenimizin adını yazıyorduk. Sayı 1. İlk sayıyı aldık biz.
Öncelikle şunu belirteyim, daha sonra bundan bahsedeyim. Birinci sayıyı giriniz diyelim. Birazdan farklı bir şey anlatacağım. Birinci sayıyı giriniz dedik. Kullanıcıdan birinci sayıyı aldık. Sayı 1 adlı bir değişkeni hafızada tuttuk. Sayı 1 adlı bir değişken kullandığımız için yukarıda onun tanımlamasını yapmak zorundayız. Integer sayı 1 dedim. Aynı şekilde şimdi yine kullanıcıdan ikinci sayıyı isteyelim. İkinci sayıyı giriniz. İkinci sayıyı giriniz dedikten sonra yine scanf fonksiyonu yardımıyla o sayıyı da hafızada bellekte tutalım. Onu da sayı 2 adlı bir değişkende tutalım. Hemen yukarı bu sefer de sayı 2 değişkeni tanımlamak zorundayız. Virgül koyup sayı 2 değişkenimizi tanımladık. Şimdi ben programı çalıştırdığımda birinci sayıyı girin deyip program benden sayı istiyor. 5 giriyorum. Şimdi ikinci sayı istedim. 15 dedim. İşlem yapmadı. Program buraya kadardı şimdi. Sıra geldi bu aldığımız değerler üzerinde işlemler yapmaya. Toplam diye bir değişken tanımlayıp sayı 1 yukarıdaki gibi sayı 2'yi toplayabiliriz. Toplam kullandığımız için isterseniz buraya önüne hemen integer tanımlayıp değişkeni kullanılabilir hale getirebilirsiniz. Ya da isterseniz buraya direkt toplam değişkenini de tanımlayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Hangisini tercih ederseniz. Ben her iki değişkeni, her iki değeri aldım ve topladım. Toplam adlı bir değişkene atadım. Şimdi bunu kullanıcıya geri verelim. Sayıların toplamı diyelim. Yüzde de tam sayı çıkacağı için toplam adlı değişkenimizi yazalım. Çalıştıralım şimdi. Birinci sayı giriniz dedi. 8 dedim. İkinci sayı giriniz dedi. 12 diyorum. Sayıların toplamı 20 dedi bana. Toplama işlemimizi bu şekilde gerçekleştirebiliriz. Bu şekilde dışarıdan veri alıp bu şekilde üzerinde işlemler yapabiliriz. Toplama işlemini gerçekleştirdiğimiz gibi diğer işlemleri de gerçekleştirebiliriz. Hızlıca onları da yapalım. İlk olarak toplamdan sonra fark alalım. Araya eksi işareti koyalım. Yine bu da çarpım olsun. Burası da az önce bahsettiğimiz gibi float ve bölüm olsun.
Sayıların toplamı. Hepsini tek satırda yapalım isterseniz. Sayıların toplamını yazdırdık. Ters slash n bıraktım. Bir alt satıra geçtim. Sayıların farkı diyorum. %d. Sayıların farkı dedikten sonra fark işlemini gerçekleştirdiğim değişkenimin adını yazıyorum. Fark dedim. Daha sonra bir ters slash n daha dedikten sonra sayıların çarpımı diyorum. %d. Bu çarpım içinde kullandığım çarpım değişkenini yazıyorum. Ardından en son ters slash n koyup bir alt satıra daha geçiyorum. Sayıların bölümü diyorum. %d dedikten sonra geliyorum en sona. Bölüm adlı değişkenimi yazıyorum. Tek satırda bu şekilde yapabilirsiniz. Dilerseniz hepsini bu şekilde düzgün bir şekilde de yazabilirdiniz. Bu size kalmış. Ama sürekli printf, printf, printf yazmaktan canınız sıkılıyorsa bu şekilde yapabilirsiniz. Ama programı daha iyi görebilmek için bu şekilde yazmanızda da sakınca yok yani. Şimdi ben programı bir çalıştıralım bakalım neler oluyor. İki tane sayı istedi. Bölme işlemi artık olabilecek şekilde sayı verelim. İlkine 10 verelim. İkincisine 3 verelim. Sayıların toplamı 13. Farkı 7. Çarpımı 30. Sayıların bölümünü 0 verdi yine. Az önce bir veri tipi dönüşümünden bahsetmiştik. Yine aynı işlemi gerçekleştirmek zorundayız. Biz her iki sayının önüne burada parantez içerisinde float yazıp veri dönüşümünü yapmak zorundayız. Yaptıktan sonra aynı şekilde burada sayıların bölümü dedikten sonra biz float için %f kullanıyorduk. Ve bir de .1 2 dedikten sonra virgülden sonra sadece iki basamak yazsın. Şimdi çalıştıralım. 10 değerine girmiştik, 3 değerine girmiştik. Gördüğünüz gibi sayıların bölümü de 3.33 dedi. En basitinden işte 4 işlemi bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Bir iki ufak daha örnek vermek istiyorum. Örneğin karesi kübü gibi işlemler de yapabiliriz. Yine kullanıcıdan karesini ve kübünü alacağımız için bir adet sayı almamız yeterli. Sayı giriniz diyelim. Sayıyı bellekte tutalım. Bir tam sayı olsun.
Değişkenimizin adı da sayı. Bu yüzden yukarıda bir integer sayı diye bir değişken belirledik. Bu sayıyı aldık. Üzerinde işlemler yapalım. Önce küpünü, karesini alalım. Kare eşittir sayı çarpı sayı dememiz gerekiyor. Kare adlı bir değişken tanımladığımız için ya yukarıda kare yazacağız, değişkenin integer tipi olacak. Ya da aşağı direkt karenin önüne hemen bir integer veri tipini belirtmemiz yeterli. Bir de bunun küpünü alacağız. Yine aynı şekilde integer küpü diyelim. Eşittir sayı çarpı sayı çarpı sayı olacak. Şimdi artık printf ile kullanıcıya girdiği sayının küpünü ve karesini verelim. Girilen sayının karesi eşittir %d küpü eşittir %d'dir diyelim. Ve hemen ilk karesini temsil edecek değişkenimizi yazalım. Kare demiştik. Ve en sonda küpü kullanmıştık. Çalıştıralım programımızı. Sayı giriniz. 5 girelim. Evet, girilen sayının karesi 25, küpü 125'tir. Bu şekilde siz de kendinize özgü bir takım işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Dahası logaritma alma, karekök alma, tanjant gibi fonksiyonlar var. Onlar özel fonksiyonlar. Math kütüphanesi içerisinde yer alan. Bir sonraki derste de onlardan söz edeceğim. Şimdilik alıştırma olsun diye siz de kendiniz bir takım bu şekilde uygulamalar yapabilirsiniz. Unutmamak adına, iyi kavramak adına. İnşallah gelecek ders matematiğin diğer fonksiyonlarından söz ederiz. Şimdilik hoşça kalın.